Merhaba arkadaşlar, sekizinci Sınıf Türkçe dersi noktalama işaretleri temamızla devam ediyoruz. Giriş yapıyoruz. sekizinci sınıf Türkçe. Arkadaşlar, noktalama işaretlerinden ilk işleyeceğimiz noktalama işaretimiz kısa çizgi. Kısa çizgi nerelerde kullanılır? Buna dikkat edeceğiz. Birincisi, satır, satıra sığmayan kelimeleri bölerken ne kullanıyorum arkadaşlar? Dikkat edin, tekrar söylüyorum. Satıra sığmayan sözcük bölünürken kısa çizgi kullanıyorum. Hemen örneğimize bakalım. Şöyle cümleler geliyor. Şurada saatleri kelimesi satıra sığmayan bir kelime olarak karşımıza çık- çıkıyor. Ben burada ne kullandım? Doğru heceden, doğru hece kuralını hatırlatıyorum arkadaşlar. Doğru heceden kısa çizgiyi kullandım. Yine alt satıra bakalım. Satır sonunda ne var? Acaba kelimesi var. Acaba kelimesi satırımıza sığmamış ve sığmayınca biz ne kullanmışız? Kısa çizgi kullanmışız. Yine aynı örneğimizi başıboşlar kelimesinde görüyoruz. Başıboşlar kelimesinin lar ekini ne yapıyorum? Uygun heceden. Tekrar söylüyorum. Uygun heceden bölüyorum. İkincisi, cümle içinde bir ara söz varsa, ara sözün arkadaşlar başına ve sonuna, ara sözün başına ve sonuna kısa çizgi kullanabiliyorum. Tabii bu ara sözde kullandığım kısa çizginin yerine virgül de koyabileceğimi hatırlatmak istiyorum. Hemen cümlemize bakalım. Burada bir ara söz var. Ara sözü de hatırlayalım burada. Küçük bir sürü, dört inekle birkaç koyun. İşte bu ifade küçük bir sürünün açıklayıcısıdır arkadaşlar. Yani bir ara sözdür. Ara sözü nasıl kullandık? İki kısa çizgi arasında kullandık. Kısa çizgi başka nerelerde kullanılır? Kelimelerin kökleri, gövdeleri ve ekleri birbirinden ayrılırken kullanılır. Almak kelimesi ış yapım ekini almıştır arkadaşlar. Dikkat ederseniz kök ve ek arasında ne kullandık? Kısa çizgi kullandık. Yine örneklerimizde durak kelimesi, kelimenin kökü nedir? Durmaktır. Durmak kelimesine bir yapım eki getirdik. Ekimizi getirirken ne kullandık arkadaşlar? Kısa çizgi kullandık. Yine diğer örneğimizde de görebiliyoruz bunu. Bir sonraki kullanım yerimiz arkadaşlar, fiil kök ve gövdelerini göstermek için kullanılır. Ben Fiilimin yanına hemen bir kısa çizgi çektim. Dikkat ederseniz şöyle bir al da yazabilirdim arkadaşlar. Bu al acaba kırmızı anlamına gelen al mıydı? Yoksa almak fiili miydi diye soramam artık bundan sonra. Çünkü bunun bir fiil olduğunu ben anlıyorum. Nereden anlıyorum? Yanına çekilmiş olan kısa çizgiden anlıyorum arkadaşlar. Ya da şöyle bir okut vardır arkadaşlar. Bir de okut deyip kısa çizgi çekmek vardır. Buradaki okut deyip nokta koyduğumda emir veriyorum, cümle kuruyorum. Ama burada okutmak fiilinin artık çekime hazır olduğunu, fiil kökünün gösterildiğini göstermek istiyorum arkadaşlar. İsim yapma eklerinin başına, fiil yapma eklerinin başına ve sonuna konur. Hemen örneklerimize bakalım. Ne diyor burada? İsim yapma eklerinin başına kullanılıyormuş arkadaşlar. Fiil yapma eklerinin başına ve sonuna kullanılır. Burada bir mesela baş kelimemizin alalım. Başak getireceğiz. Bir isim yapacağız. Ne kullandım arkadaşlar? İsim yapma ekimden önce kısa çizgi kullandım. Bir sonraki kullanım yerimiz neresi olabilir? Heceleri göstermek için kullanılır. Arkadaşlar hecelemeyi yapalım. Araştırma şeklinde heceleriz araştırma kelimesini. Ve uygun hece bölündüğü yere ne kullandım? Kısa çizgi kullandım. Ya da bilezik kelimesini nasıl heceleriz? B, L, zik şeklindedir. Ve uygun heceler arasına ne kullandık arkadaşlar? Kısa çizgi kullandık. Bunu diğer örneklerimizde de görmekteyiz. Bir sonraki kullanım yerimize bakalım. Arasında ve, ile, ila, nokta nokta den, nokta nokta e anlamlarını vermek için kelimeler veya sayılar arasında kullanılır. Şurada bir örneğimiz var. Ne diyor? İzmir, Aydın, İzmir yolu arkadaşlar. Aydın, İzmir yolu arasında anlamı var mıdır burada? Evet. Türk-Alman ilişkileri. Türk ve Alman ilişkileri. Ya da arkadaşlar başka bir örnek bulacak olursak Türkçe, Fransızca sözcük, sözlük. Yani şurada Türkçeden Fransızcaya anlamını katıyor mudur? Evet, kattığı için ben buraya ne diyorum? Kısa çizgiyi getirebiliyorum.
Uyarılarımız var arkadaşlar. Lütfen bunlara dikkat edelim. Cümle içinde sayı adlarının yinelenmesinde, yinelenmek arkadaşlar tekrar edilmesinde araya kısa çizgi konmaz. on on beş yıl. Dikkat ederseniz on kelimesini yineledim ben arkadaşlar. Araya kısa çizgi koyuyor muyum? Hayır, koymuyorum. üç beş kişi geldi. Dikkat ederseniz burada yine kısa çizgi kullanamam. Bunu unutmuyoruz arkadaşlar. Bir sonraki kullanım yerimiz arkadaşlar. Nerede kullanıyorum? Matematikte kullanıyorum. Ne işe yarıyor? Çıkarma işleminde kısa çizgiyi ben yine kullanabiliyorum. Bir başka kullanım yerimiz arkadaşlar, sıfırdan küçük değerleri göstermek için ben eksi anlamında kullanıyorum ve rakamlardan, sayılardan hemen önce getirebiliyorum. Burada dikkatinizi çekecek bazı noktalar var arkadaşlar. Buraya dikkat edelim. Kısa çizgi ve uzun çizgiyi karıştırmamanız gerekir. Uzun çizgi yalnızca karşılıklı konuşmalarda konuşmanın başında kullanılır. Bunu hatırlatmış olalım arkadaşlar. Ne zaman geleceksin? Dikkat edersen burada bir konuşma yapıldı ve nerede kullanıldı? Cümleden önce. Tabi bu kısa çizgi mi? Hayır. Bu bir uzun çizgi. Uzun çizginin diğer adı konuşma çizgisi olarak karşımıza çıkmaktadır. Devam ediyoruz. Arkadaşlar bir sonraki noktalama işaretimiz uzun çizgi. Uzun çizgi nerelerde kullanılır? Satır başına alınan konuşmaları göstermek için kullanabiliriz bunu. Zaten biz buna konuşma çizgisi de diyeceğiz. Dikkat edersek burada bir konuşma yapılıyor ve bu satır başına alınıyor arkadaşlar. Cümlemizi okuyalım. Diyor ki Frankfurt'a gelene herkesin sorduğu şunlardır. Burada bir konuşma yapılacak. Konuşma yapılırken ne kullandık? Uzun çizgi kullandık. Yine bir başkasının konuşması arkadaşlar. Yine bir başka soru, dikkat ederseniz ne kullanıyorum ben buralarda? Konuşma çizgisi, yani uzun çizgi kullanıyorum. Oyunlarda uzun çizgi konuşanın adından sonra da konulabilir arkadaşlar. Hemen dikkat edersek burada konuşanın adından hemen sonra konuşan kim? Sıtkı Bey. Bundan hemen sonra ne kullandık? Konuşma çizgisi kullandık. Bir uyarımız olacak. Konuşmalar tırnak içinde verildiğinde uzun çizgi kullanılmaz. Çünkü aynı görevi yapıyor arkadaşlar. Bir görev birden fazla noktalama işaretine bölünmez aynı cümlede. Dikkat edin burada. Kişinin ifadesi var burada ve ben ne kullandım? Tırnak işareti kullandım. Burada tırnak işareti kullanırken uzun çizgiyi kullanmama gerek yoktur.
Bir sonraki noktalama işaretimiz eğik çizgi. Eğik çizgi nerelerde kullanılır? Hemen bakalım arkadaşlar. Birincisi, dizeler yan yana yazılabilir arkadaşlar. Dizeler yan yana yazılırken ben eğik çizgiyi kullanabilirim. Dikkat ederseniz İstiklal Marşı'nın satırlarını ben şiir şeklinde değil de yan yana yazdım. Ve yan yana yazarken ben ne kullandım? Eğik çizgi kullandım arkadaşlar. Nerede kullanırız? Ben adres yazarken arkadaşlar kullanabilirim. Apartman numarası ile daire numarası arasına ya da semt ile şehir arasına koyabilirim. Altay Sokağı No yirmi bir Taksim altı diyorum. Ben burada ne kullanıyorum? Eğik çizgi kullanıyorum. Yine aynı şekilde Kurtuluş Ankara diyorum. Semti şehirden ayırmak için ben eğik çizgi kullanıyorum. Ülke adı yazılacağında ise arkadaşlar şöyle bir kullanımımız var. Lütfen dikkat edelim. Eğer adresimizde, adresimizde aynı ülke içerisinden gönderiyorsak en sonda gönderdiğimiz yer hangi ile bağlıysa onu büyük harflerle yazıyoruz. Fakat göndereceğimiz belge olabilir, mektup olabilir. Farklı bir ülkeden gönderiyorsak ve artık işin içerisine ülke kavramı girdiyse en son yazacağımız ifade ne oluyor? Büyük olan ülke ismi oluyor. Ve yine aynı şekilde Kavaklıdere Ankara'da burada araya eğik çizgi kullanıldığını görebilirsiniz. Tarihlerin yazılışında arkadaşlar günü, ayı ve yılı gösterirken bunların arasına ne kullanabilirim? Eğik çizgi kullanabilirim. Örneğimizde ay ifadesinde Roman rakamının kullanıldığını görüyoruz. Bu bir yanlışlık değildir. Doğru bir kullanımdır. Bunu da dikkatinize sunuyorum. Dördüncüsü, dil bilgisinde eklerin farklı şekilleri vardır. A, E'ye dönüşebilir, An, N olabilir, Lık, Lik olabilir, Mak, Mek olabilir arkadaşlar. Burada ekin farklı şeklini göstermek için, ekin farklı şeklini göstermek için büyük ünlü uyumundaki uyumunu göstermek için kullanabilirim. Beşincisi, nerelerde kullanılır? Genel ağ adreslerinde arkadaşlar, internette kullanıyoruz. Dikkat edin, ne yaptım? İki noktadan sonra iki tane eğik çizgi kullandım.
Matematikte kullanabiliriz arkadaşlar. Matematikte nasıl kullanırız? Bölme işareti olarak kullanabiliriz. Dikkat ederseniz yetmiş ikiye bölünmüştür. Bölünürken ne kullanmıştır? Eğik çizgi kullanılmıştır. Fizik, matematik ve benzeri alanlarda birimler arası orantıları gösterirken arkadaşlar eğik çizgi araya boşluk konulmadan kullanılır. Ne yapıyorum? Araya boşluk koymadan kullanıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar dersimiz burada sona ermiştir. Çalışmalarınızda başarılar diliyorum.